Kızlar ne oluyor burada? O önlükle şapkanın Necati'nin üstünde ne işi vardı?
Zümrüt Hanım, şey oldu.
Ama Makiko senin Türkçen bu durumu kıvırmaya yetmeyebilir, ben kıvırayım istersen. Şey oldu Zümrüt Hanım, Necati geldi bize dedi ki sevgilim dedi, aman hadiseciğim dedi, aman şey dedi, hadise şefim dedi. Ben dedi çocukluğumdan beri dedi hep dedi şef aşçı olmayı istemiştim, düşünmüştüm dedi ama dedi işte ola ola dedi Necati olabildim ancak aman garson olabildim dedi. Acaba dedi bir günlüğüne hani temsili olarak dedi şey dedi şapkayla dedi önlüğü dedi giyebilir miyim dedi. Biz de...
Evet, biz de tabii tenceremize mi yapışacak?
Heh.
Yani giyebilirsin tabii dedik.
Aferin kız Makiko, ne güzel lafı bağladın. <laughs> Öyle oldu işte Zümrüt Hanım.
Zümrüt Hanım yok mu?
Zümrüt yok. Şener verelim.
Dün Zümrüt Hanım'la telefonda konuştum da kendisinden yeni iş yerime vermek üzere sigorta kağıtlarımı hazırlamasını rica ettim. Hemen alacağım ve de gideceğim.
Bu ne acele, bu ne acele Gözde Hanım. Arkanızdan atlı mı kovalıyor?
Vallahi yani hiç boşuna uğraşmayın Şener Bey. Size ayırabilecek bir dakikam bile yok. Hemen işe dönmem lazım. Yani 2 dakika oradan uzaklaşsam beni özleyiveriyorlar biliyor musunuz? <laughs> İki gözüm önüme aksın ki.
Vallahi mı?
Yani insanın böyle iş yerinde çok sevilmesi, baş tacı edilmesi ne kadar güzel bir duyguymuş. <laughs>
Ne bakıyorsunuz öyle yüzüme? Ne oldu sonra peki?
Ama Zümrüt Hanım, bizim kıvırmaya devam edebilmemiz için sizin tam bu noktada Allah Allah demeniz gerekiyordu.
Ha, ay çok affedersiniz ben <laughs> daldım birden.
Önemli değil, buyurun.
Allah Allah!
Heh, biz de tam Makiko'yla Allah Allah dedik. İstersen Makiko Zümrüt Hanım'a bir gösterelim. Ha? Bir daha diyelim.
Tabii tabii.
1, 2, 3. Allah Allah! <laughs> Görüyor musunuz Zümrüt Hanım? Yeri geliyor Allah'ın Japon'u bile şaşkınlıktan Allah Allah diyebiliyor. <laughs>
Allah Allah.
Bu ne kataloğu oluyor sevgilim?
Sence bunlar ne resimleri Levent'ciğim?
Gelin. Lik. Gelinlik giymiş gelin resimleri hayat.
Evet, o zaman bu ne kataloğu oluyor Levent'ciğim?
Gelin. Lik. <laughs> Gelinlik kataloğu oluyor hayat.
Canım, ne duruyorsunuz kapının orada? Girsenize içeriye.
Yok Şener Bey, ben gelmeyeyim. Kağıtları hemen alıp gideceğim.
Aa, lütfen, lütfen bir acı şeyimi, bir acı kahvemi içmeden bırakmam. Buyurun, buyurun.
Yani Şener Bey, ben gideyim, kahve falan almayayım ha? Sigorta kağıtlarımı hemen alıp gideceğim. Yani iş yerimden yarım saatliğine diye izin aldım da eğer geç kalırsam çok kızarlar. Bizim Le Şener restoran gibi değil orası. Çok ciddi bir müesseseyiz biz.
Necati hadi bakayım işine. Burada aylaklık edip durma, kızları da meşgul ediyorsun. Git sen çöpleri dök bakayım hadi.
Bağışla Zümrüt Hanım.
Kızım sen de ikide bir de çağırma şu çocuğu yanına. Aa, çok birliktelik tez ayrılık getirir derler. Mesela bakın bize, Şener Bey'inizle mesai saatleri dahilinde mümkün olduğunca az beraber oluyoruz. Neden?
Neden?
Sen de sor neden?
Neden?
Heh. Çünkü öyle olunca beni özlüyor.
Sizi gerçekten çok özledim Gözde Hanım. Hani derler ya, çöllerin yağmuru, papatyaların güneşi, denizlerin martısı, Aslı'nın Kerem'i, Osman'ın Ebru'su, Hülya'nın Saadettin'i, Çağla'nın son sevgilisinin adı neydi?
Ay ben nereden bileyim canım, Allah Allah.
Ay Levent, şu gelinlik ne kadar güzel değil mi?
Evet evet, gerçekten güzelmiş. Hayatım gerçekten çok güzel ya. Yemin ediyorum bak. Var ya, yemin ediyorum. Sen bu gelinliğin içinde dünyanın en güzel gelini olacaksın. Tabii dolayısıyla en şanslı damadı da ben olacağım.
Ay ben bir çay içsem iyi olacak galiba.
Ay Zümrüt Hanım, aa bırakın ben koyarım size.
Sağ ol kızım.
Zümrüt Hanım, ben şeyi sormak istiyorum size. Bizim bu Necati ne kadar yükselebilir acaba?
Aa, vallahi Necati aslında sık sık yükselip aramızdan ayrılıyor ama... Yani sen ne anlamda sordun?
Ben şey anlamında, mesleki anlamda, yani mesleğinde ne kadar yükselebilir?
Ha, vallahi günün birinde Şener'in elinde kalmazsa bence şef garsonluğa kadar yükselebilir.
Şef garsonluk mu?
Yani garsonluktan yukarısı yok yani.
Yani neticede Necati bu.
Evet.
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.